Operatör Doktor Ayşe Duman'ın e, muayenehanesinde farklı bir bölümdeyiz şu anda. E, yanımızda çok güzel bir hanımefendi var. Çok güzel çünkü e, yakında bebişi doğacak. Hamile bir hanımefendi ve üzerinde bir elbise var.
Evet.
Yani baktığınızda aslında Şükriye bunda ne var diyeceksiniz. Yani bu sıradan bir elbise. Hiç mi hayatında hamile elbisesi görmedin diyeceksiniz, diyebilirsiniz ama öyle değil.
Değil.
Neden değil Ayşe Hocam?
E, Bu patentli bir ürün de Şükriye, biliyorsun. E, otuz yıllık aslında bir gözlemin sonucu bir tasarım. E, Buradaki hedefim neydi benim? Doğuma gidildiğinde hani bir kıyafet veriliyor hastanede. O doğum bazen on saat, bazen on sekiz saat, bazen beş saat sürüyor.
Hı hı.
O kıyafetle kadın bekliyor doğumu ve doğumhaneye o kıyafetle gidiyor. O kıyafetle dolaşıyor, geleni gideni karşılıyor ama o kıyafet maalesef hastanın mahremiyetine saygı göstermiyor. Daha doğrusu hasta haklarını ihlal eden bir kıyafet.
Hmm. Bakın neler çıkıyor bir kıyafetin altından.
Çünkü evet, çünkü insanın hani bir çok içgüdüsel bir utanç duygusu vardır. Mahrem bölgelerini göstermek istemez. Her ne kadar hastanede olsak bile, her ne kadar oradakiler doktor, işte hemşire, ebe olsa ve bir profesyonel olsa bile utanç duygusu çok içgüdüsel bir şey.
Doğru, doğru.
Ve biz hastaneye girince, doğuma gittiğimiz için o utanç duygusu gitmiyor.
Gitmiyor.
Refleks olarak biz bedenimizi kapatmak istiyoruz. Ama doğumda hiç istemediğimiz şey bedeni kapatmak.
Ah ne kadar enteresan şeyler ortaya.
Doğumda ne istiyoruz?
Aslında hiç farkında olmadığımız şeylerden bahsediyorsunuz şu anda.
Evet, evet. Doğumda biz ne istiyoruz? Beden özgürce hareket etsin. Hiç kapatmasın. Ama o kıyafetle mecburen kadın yürümeye korkuyor bir kere, arkası açılacak. İşte e, bebeğin kalp sesleri dinlenecek.
Doğru, çok çok doğru.
Olan şu, her taraf açılıyor. Halbuki sadece bebeğin kalp seslerini dinleyeceğiz.
Hmm.
Bu kadar açmaya ve kadını germeye gerek yok.
Açmaya gerek yok, doğru.
İşte bütün bunları düşünerek ne yaptım? Dedim ki ya biz neye ihtiyacımız var bebeğin kalp sesleri dinlenirken? Karnı açılsın. O zaman şöyle bir şekilde sadece karnını açtık.
Ay muhteşem. Bu sizin tasarımınız değil mi?
Evet evet, patenti bana ait. Dünyada tek ürün, patentli tek ürün doğum elbisesi olarak.
Süper.
Şimdi sadece karnını açtık, bebeğin kalp seslerini dinledik. Yürürken kesimi ona müsait, arkası gayet bol, gayet rahat yürüyebilir. İşte pilates topuna oturabilir, klozete gitti oturdu. Şu alt parçası, evet cırt cırtı var.
Arkasından da cırt cırtlı aynı zamanda komple kapanabiliyor.
Şu teyzemiz çok rahat dönemediği için döndüremiyorum. Ee, şöyle, burasını cırttı, oturdu. Şu ön kısmı muayene sırasında üstünü kapatabilir. Çünkü biz muayene ederken arada bir işte bebeğin yoluna kadar kaldı, doğum nasıl ilerliyor, muayene masasına e, alıyoruz.
Hı hı.
Normal jinekolojik muayenede bile hastalar haklı olarak bir kapanma ihtiyacı hissediyor ve üstüne işte mahremiyetine, hasta haklarına saygı.
Kapanmaz. Doğumu bu olumsuz etkiliyor mu?
Kesinlikle.
Etkiliyor.
Çünkü ne? Bakın şimdi yatırdık muayene masasına, ne istiyoruz? Bacaklar açılsın. Hasta refleks olarak ne yapıyor?
Kendini kapatıyor.
Kendisini kapatıyor. Halbuki üstü örtülü olsa kendisini kapatmayacak.
İstediğimiz tek şey bizim beden gevşek kalsın. Biz basit bir kıyafetle bedeni sıkıştırabiliriz. Çünkü o kapanma ihtiyacı çok refleks bir şey. Yani kimse durduk yerde çok affedersin poposu gözüksün istemez.
Doğru.
Kimse durduk yerde işte orada personel oluyor, gerekirse çocuk doktoru oluyor. Doktoru bile olsa. Dedim ya, utanç duygusu çok içgüdüsel bir şey. Ya ulu orta açmak istemez kimse.
İçgüdüsel bir şey.
Bunun için aylarca uğraşmak lazım ki hani orada aç ve rahat ol. Ama buna gerek yok. Basit bir elbise, mahremiyeti koru. Anne çok rahat hareket etsin. Mesela pilates topuna oturacak. Hani normal elbiselerde biliyorum.
Hı hı.
Bir pilates topuna oturtmak için bile örtüyü getir, orası açıldı, burası açıldı.
Değil mi? Onu kapatmak için.
Zihinle, bir de zihin boşuna gereksiz şeylerle meşgul oluyor. Halbuki biz ne istiyoruz o bütüncül doğumda, zihin beden bütünlüğündeki doğumda? Annenin zihni buraya dayandı. <laughs>
Sen tamam yorulma, orada kalma. <laughs>
Annenin zihni sadece kendi bedeninde olan bitenle ilgilensin. Boşuna başka şeylerle uğraşmasın. Onun için basit bir kıyafet giyiyor. Artık oram mı açıldı, buram mı kapandı.
Onu düşünmüyor.
İşte muayene masasına gideceğim, rahat bacaklarımı açacağım mı, pilates topuna oturacağım, rahat. Klozette bile biz mesela doğum yaklaştıysa hasta klozete gittiğinde muhakkak tuvalete gittiğinde yanında birisi olsun isteriz. Şimdi yanında birisi var, tuvalete oturdu, her tarafı açık. Refleks olarak yapamaz çünkü bırakamaz kendini. Tuvalete aynen tabii tabii.
Strese giriyor tabii. Anne strese girdikçe çocuk da strese giriyor.
Tabii.
Daha bismillah çocuk doğmadan stresli bir şekilde.
Mesela, evet. Mesela tuvaletin kapısı açık. Tuvalete oturup rahatlayabilir miyiz? Kapanma ihtiyacımız vardır.
Mümkün değil. Tabii.
Aynı şey doğumda da. Çünkü o aynı bölge tuvalet yapma, bebeği çıkarma, idrar yapma hepsi aynı bölgenin kaslarıyla işleyen bir süreç.
Hı hı.
Oranın kasları şunu biliyor. Ben mahrem alanım korunmalı. Kendimi rahat hissetmeliyim. Kapatmak değil, bırakmak şeklinde çalışmalıyım.
Bırakmak şey.
Doğum da böyle çalışıyor. Onun için doğumda kadın bedeni kendisini bırakabilmeli. Bir kıyafetle de rahat bırakmasını sağlıyor olmak aslında keyifli ve güzel bir şey.
Vallahi muhteşemsiniz. Yani işte basit bir kıyafet diye geçmeyin.
Evet, evet.
Ne kadar hayatını kolaylaştırıyor hamilenin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Süpersiniz.
Çok teşekkürler. Sağ